Aa Sofya, ne yapıyorsun burada? Tek başına oturuyorsun.
Evet, tatilden döndüm.
Tatil nasıldı, güzel miydi?
Evet.
Neden bu kadar üzgünsün? Ne oldu?
Hiçbir şey.
Bir şey olmuş, gördüm onu.
Ya ne olacak? Ben tatilden döndüm. Burada hiçbir şeyim yok. Her şey dahil otelim nerede? Şimdi geldim, kendi yemeğimi düşünmek zorundayım. İçecekleri, temizlik kendi yapmak zorundayım. Hiç kimse bana işte indirimli masajı satmak istemiyor. Ruslar nerede? Herkes Türkçe, Arapça konuşuyor. Vallahi hiç, hiçbir şey anlamıyorum. Uf ya, artık ben böyle artık devam edemiyorum.
Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Ya bana dört haftalık Antalya tatili lazım.
Aman aman, çok pahalı. Başka bir şey düşünüyorum ben.
Ya Allah Allah. Gerçekten seninle konuşamıyorum artık. Her zaman aynı şey. Uf, klasik Türk erkekler ya. Git başımdan.